Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir Pazar. Ee, normalde yapmadığım bir işi e, yaptım. Ama tabii ki elimizden gelen desteği de veriyoruz. Onu da en baştan söyleyelim. Ee, klasik hünkârlar gördüğünüz gibi. Bu kuşlar ee, çok iyi derecede yavru bakamayan kuşlar. İyi kötü bakıyorlar. Ee, özellikle tek yavruyu büyütebilirler ama çift yavrulara çok zorlanıyorlar. Bu yavrularımız e, iki tanesi e, postanın altında zaten sürülmüş haldeydi. Bakıcının altında. Şu tarz bir posta. Bu karapal. Ee, bunlar daha önceki videolarımızda e, paylaşmıştık. Okulda eğitmeye çalıştığım bir güvercin vardı. Şila. Onun altında e, iki tanesi çıktı. Daha sonra işte bu klasik hünkârlardan e, yavrular yeteri kadar beslenmediği için ikisini e, daha kuşun altına yerleştirmek zorunda kaldım. Bunlara e, kendisi bakıyor aslında. Dört yavruya bakabiliyor. Ama tabii ki e, bu bir acımasızlıktı. Ondan dolayı ben bunu yapmıyorum. Sabah akşam borulu pompa tekniğiyle yavrularımıza destek veriyoruz. Sabahleyin e, ben desteklemiştim. Şu an kursaklarını kontrol ettiğimde e, mesela bu daha dolu duruyor. E, bu, bu da bunda da var. Bu yavruda da var. Bunda da var. Bunda da var. Hepsinde var ama en çok şu e, diğerlerine göre biraz daha iri olan kuşta daha fazla besin var. Ben bunları e, elle takviye ediyorum. Hepsini e, takviye, e, borulu pompa ile takviye ediyorum. Ve dört yavruyu da yüksek ihtimalle bir sorun çıkmazsa yeme düşürecek. Zaten bunlar e, artık oldukça büyümüş. E, bugün hava çok sıcaktı. E, normalde aşılayacaktım ama e, bugün çok sıcak olduğu için aşı yapmadım. Yarın e, akşam saatlerinde e, yavrularımızın ilk doz aşılarını yapacağız. Şurada da üç tane arkadaş duruyor. İkisi kardeş, biri farklı. Bunlara da ikinci doz aşılarını yapacağız. Ee, yavrularımız bu şekilde sağlıklı, mutlu bir şekilde büyüyorlar. Ee, sağlıkları yerinde. Hepsinin de gayet güzel. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar arkadaşlar ve bol yavrulu güzel bir sezon geçirmenizi diliyorum. Hastalıklardan uzak bol yavrulu güzel bir sezon. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Selamlar.